Karma anlayışı ve ödül ceza ilişkisiyle oradaki bağlantıyı nasıl kurarız?
Karma inancı kişinin yüksek bir kutsal bir değere, yüksek bir inanca, büyük bir anlamın parçası olduğunu hissetme var. Yani bir belirsizlik gördüğümüz zaman insan beyni müthiş rahatsız oluyor. Ona bir anlamlandırmak istiyor. Ve anlamlandıramadığı zaman tehdit olarak hissediyor. Ne oluyor? Kültürün öğrettiği anlamlandırma neyse nazar değdiriyor vesaire diyor. Aslında bakıyorsunuz o kişinin beyninin bir bölgesi, o beyin otomatik çalışıyor. Hatalı düşünce, ses, görüntü üretiyor. Ve beyin fonksiyonuna baktığımız zaman beynin hangi bölgesi nasıl çalıştığını görüyoruz. İlk beynin bölgesi oyun oynuyor sana diyoruz. O zaman anlamlandırıyor. Kişi rahatlıyor, şizofreniye dönüşmeyi önlüyormuş oluyoruz. İnanç anlamlandırma yapıyor mesela. Karma da anlamlandırma yapıyor. Belirsizliği gideriyor, kendini güvende hissediyor, korkular azaltıyor. Bunu yanlış karşılandığı zaman da yanlış yaptırıyor insana.